Tanrıya inanç konusunda geliştirilmiş en ilginç argümanlardan birini 17. yüzyılda yaşamış olan ve hayata 39 gibi çok erken yaşta veda eden Blaise Pascal geliştirmiştir. Adına Pascal'ın kumarı dedikleri bu argüman ilk bakışta mantıklı gibi görünüyor olsa da esasında çok büyük kusurları içinde barındıran acınası bir argümandır. Eleştirilerime geçmeden önce dilerseniz Blaise Pascal kimdir ve argümanı nedir buna bakalım. Ardından da argümanın kusurlarını birer birer sıralayalım. Blaise Pascal aslında bir dahidir. Çok küçük yaşlarda matematik ve geometri alanında muazzam işler başarmıştır. Babası aristokrasinin önemli isimlerinden biriydi ve o da matematik ve geometri konusunda uzman sayılırdı. Bu sebeple Pascal'ın iyi bir eğitim alması için elinden geleni yapmıştı. 16 yaşındayken geliştirdiği Pascal teoremi o dönem tartışmaya konu olmuş. Descartes 16 yaşındaki birinin böyle bir teorem geliştiremeyeceğini, bunu babasının yazdığını söylemişti. Sonradan gerçekten de Pascal'ın yazdığına dair şahitlik edenleri duyduğunda Descartes yine de tam olarak emin olmamıştı. Matematik alanındaki dehasıyla bu alana birçok katkı sunan Pascal sadece teoremle sınırlı kalmayıp olasılık teorisi ve cebir ile kombinatorik uygulamaları olan binom katsayılarının tablosal bir düzenlemesi olan Pascal üçgeni ile de katkılarını sürdürdü. 20'li yaşlarındayken babasına vergi hesaplamalarında yardımcı olmak için Pascal'in adı verilen mekanik bir hesap makinesi icat etti. Bu cihaz toplama ve çıkarma yapabiliyordu ve bilgisayarın ilk biçimlerinden biri olarak kabul edildi. Belirttiğim gibi epey zeki bir adamdı Pascal. Akışkanlar mekaniği ve hidrolik alanında da önemli deneyler gerçekleştirmişti. Kapalı bir akışkana uygulanan basınçtaki bir değişikliğin akışkan boyunca azalmadan iletildiğini belirten Pascal yasasını formüle etmiş, bugünkü hidrolik preslerin ve benzer teknolojilerin geliştirilmesine zemin hazırlamıştı. 1654 yılında Pascal, Tanrı'nın varlığını çok güçlü bir şekilde hissedip onunla iletişim kurduğunu düşünmüştü. Memorial adı verilen bu deneyimden sonra tamamen teolojiye yöneldi ve Tanrı'dan başka hiçbir şey düşünemez oldu. O gece Pascal tecrübe ettiği deneyimi küçük bir not kağıdına yazdı. İbrahim'in Tanrısı, İshak'ın Tanrısı, Yakup'un Tanrısı. Filozofların ve bilginlerin değil ile başlayan not, yeryüzünde bir günlük egzersiz için sonsuz sevinç içinde. Sözlerini unutmayayım. Amin şeklinde bitiyordu ve Pascal bu notu ceketinin astarına dikmişti. Ne zaman ceket değiştirse notu da o cekete dikmeyi ihmal etmedi. Öldükten sonra hizmetçisi bulana kadar kimse o notun varlığından bile haberdar değildi. Düşünceler adlı tamamlanmayan eserinde Hristiyanlığı savunan Pascal, Bu kitabın bir bölümünde potansiyel kazançların potansiyel kayıplardan daha ağır basması nedeniyle Tanrı'ya inanmanın kişinin yararına olduğunu savunan Pascal'ın Kumarı adı verilen argümanını ele aldı. Pascal'ın Kumarı argümanı Tanrı'ya inanmanın rasyonel bir seçim olduğunu savunur. Çünkü olası sonuçlar göz önüne alındığında Tanrı'ya inanmak inanmamaktan daha avantajlı görünür. Yalnız şu unutulmasın, bu argüman Tanrı'nın varlığını kanıtlama çabasına girişmiş bir argüman değildir. Tanrı'nın varlığının bilinemediği ve gelecekte de bilinemeyeceği için insanların pragmatik nedenlerle niçin inanmayı seçmesi gerektiğine dair bir akıl yürütmedir. Ve argümanın temel mantığı şöyledir. Tanrı varsa ve siz de Tanrı'ya inanıyorsanız karşılığında sonsuz cennetle ödüllendirilirsiniz. Tanrı varsa ve siz inanmıyorsanız bu durumda sonsuz bir azaba düşer, cehennemde yanarsınız. Eğer ki Tanrı yoksa ve siz Tanrı'ya inanıyorsanız hayatınızda boşa harcadığınız zaman ve enerji dışında çok büyük bir kaybınız olmayacaktır. Fakat Tanrı yoksa ve siz inanmıyorsanız bu durumda hiçbir şey kaybetmezsiniz. Kısacası Pascal inanmayanlara şöyle söyler. Tanrı yoksa ben hiçbir şey kaybetmeyeceğim. Ama Tanrı varsa sen çok şey kaybedeceksin. Argümanın belki de en büyük kusuru hangi dinin veya hangi tanrının doğru olduğunu bilemiyor oluşumuzdur. Dünya üzerinde kitaplara geçen binlerce tanrı ve buna bağlı olarak binlerce dini oluşum göz önüne alındığında tek doğru dini bulmak ne kadar kolay olabilir ki? Elbette Pascal Hristiyanlığı tek doğru din olarak kabul ediyor fakat bu durum diğer dinler ve tanrılar içinde benzer bahislerin yapabileceği gerçeğini değiştirmiyor. Bir Müslüman aynı argümanı İslam için yapabilirken bir Hindu da farklı tanrılar için aynı iddiada bulunabilir. Dolayısıyla Pascal'ın kumarı hangi tanrının var olduğu konusunda bize bir rehberlik sağlamaz. Eski Yunan dininde tanrılar insan benzeri özelliklere ve zaaflara sahipken mesela Yahudilikte tanrı her şeyin yaratıcısı ve mutlak güç sahibidir. Bu iki tanrı anlayışı birbirinden tamamen farklıdır ve Pascal bize hangi tanrıya inanmamız gerektiği konusunda net değildir. Dinler tarihine baktığımızda çoğunun birbirini dışlayan argümanlar geliştirdiğini ve hem kurtuluşun hem de ilahi lütfun kendilerinde olduğunu iddia ettiklerini görürüz. Bu nedenle belirli bir tanrıya inanmayı seçtiğimizde bir diğerinin gereksinimlerini ve emirlerini karşılayamayız. Pascal'ın kumarı her ne kadar rasyonel bir bahis gibi görünse de çok tanrılı ve çok dinli bir dünyada güvenilir bir argüman değildir. Pascal'ın kumarı inancın sadece pragmatik sebeplerle benimsenmesini önerir. Bu da gerçek inanç ile çıkarcı bir yaklaşım arasındaki farkı ortaya çıkarır. Gerçek bir inanç içten gelen bir kabul ve sadakat gerektirir. Ama Pascal'ın kumarı bu inancı bir bahse dönüştürdüğü için inancın samimiyetini alaşağı eder. Tanrı'nın insanları çıkarcı nedenlerden ötürü ödüllendireceğine dair bir garantisi yoktur.
Zaten bu tür bir inanç Tanrı'nın en büyük niteliği olan adaletine aykırıdır. Genel kanıya göre Tanrı insanlardan yalnızca içten ve samimi bir inanç bekler. Bu da Pascal'ın faydacı yaklaşımının ne kadar mantıksız olduğunu gösterir. Mesela İslam için örnek vereceksek Müzzemmil suresi 8. ayette Rabbinin adını an ve bütün benliğinle ona yönel yazar. Yani sırf inanmak için inanma, kalben bütün benliğinle inandığın için iman et der. Çünkü bir şeye inanıyormuş gibi yapmak ona inandığımız anlamına gelmeyeceği gibi kendimizi inanmaya zorlamak da Tanrı'yı aptal yerine koymaya çalışmaktır. Emin olun, her şeyin farkında olan bir Tanrı böylesi yüzeysel inanç gösterilerine kanmayacaktır. Sonsuz bir ödül için sonsuz bir azaptan kaçınmayı öneren argüman, Tanrı sevgisini ortadan kaldırarak kişisel bir çıkara dönüştürmüştür. Unutmayın ki birçok dini gelenek gerçek inancın kendini koruma veya ödüllendirme arzusundan değil, samimi bir yerden gelmesi gerektiğini vurgular. Anlayacağınız bu kumar esasında kurnazlıktan başka bir şey değildir. Argümanın üçüncü adımında eğer ki Tanrı yoksa ve siz Tanrı'ya inanıyorsanız hayatınızda boşa harcadığınız zaman ve enerji dışında çok büyük bir kaybınız olmayacaktır demiştik. Tek kurşunumuz olan bu hayatta kaybettiğimiz zaman ve enerjiden daha büyük nasıl bir kaybımız olabilir? Bunu anlamak biraz güç. Tecrübe ettiğimiz yaşamda eğer şanslıysak ortalama 90 yılımız var demektir. Bu sınırlı sürede boşa harcanan zaman ve enerji aslında yaşamın en değerli anlarını kaçırmak anlamına geliyor. İnanç uğruna yapılan fedakarlıklar, özgürlüğün kısıtlanması, potansiyel kariyer fırsatlarının kaçırılması ve eğlenceden mahrum kalma nasıl olur da büyük bir kayıp olarak görülmez? Eğer inanç insanın potansiyelini geliştirmesine engel olan bir şeyse, küçük bir ihtimal için girilen bu risk, koca bir ömrün heba edilmesinden başka bir şey olmayacaktır. Çünkü bunun asla ama asla telafisi yoktur. Tanrı'nın varlığına ilişkin çok daha güçlü argümanlarla insanları inanmaya yönlendirmek varken, Pascal'ın bu bahisle inanca yönlendirme gayesi epey kusurludur. Son derece zeki bir insanın elbette bunları düşünmüş olabileceği aşikar, fakat ele aldığı böylesi önemli bir argümanın zayıf yönlerini göz ardı etmesi biraz şaşırtıcı. Pascal büyük ihtimalle insanları inanç konusunda mantıksal bir çıkmazdan kurtarmak ve onları en azından inanmaya teşvik etmek için bu yolu seçmiş gibi görünüyor ama bu argüman pragmatik bir yaklaşım sunmasına rağmen derinlemesine incelendiğinde birçok mantıksal ve etik kusuru içinde barındırıyor. Hangi tanrının var olduğu veya hangi dinin doğru olduğu konusunda bir netlik sunmadığı gibi insanları samimi bir inançtan uzaklaştırıyor. Sonuçta inanç dediğimiz şey kişisel bir yolculuktur. Sadece faydacılık temelinde inanmanın gerçekten bir inanç olması mümkün değildir.
Ancak kendinizi kandırabilirsiniz. Tabi eğer onu da başarabilirseniz. Unutmamak gerekir ki inanç sadece bir bahisle değerlendirilebilecek kadar basit bir kavram değildir. İnanç derinlemesine düşünmeyi, samimi bir kalp ile araştırmayı ve içsel bir yolculuğu gerektirir. Pascal'ın kumarı bu derinliği göz ardı eder ve inancı yüzeysel bir çıkar meselesine indirger. Daha güçlü ve tutarlı argümanlarla inancınızı temellendirmek isterseniz teizm felsefesi videosuna bakabilirsiniz. Unutmayın, her şeye rağmen önemli olan bireylerin bu kritik konuyu daha derinlemesine ve samimiyetle ele almasıdır.